CoinStamp YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Piyasa çok kötü, ben de farkındayım açıkçası. Ama en azından bir 10 dolar kazanabileceğimiz Black Airdrop'u vardı. Sizler de buradan kazanabilirsiniz. Şimdi nasıl kazanacağımızı tekrardan hatırlatayım ben sizlere. Öncelikle şu mailin hesabınıza gelmiş olması gerekiyor. Mail adresinize. Bu mail geldiyse 6 Mayıs'tan önce kayıt olduysanız kaydınızı gerçekleştirebilirsiniz. Yani 6 Mayıs'tan önce kayıt olduysanız bu maili beklemeniz gerekiyor. Mail geldikten sonra linke tıklıyorsunuz. Linke tıkladıktan sonra üyeliğinizi gerçekleştiriyorsunuz. Üyeliğinizi yaptıktan sonra profil kısmında adresinizi güncelliyorsunuz. 5 anket sorusunu cevaplıyorsunuz ve telefonunuzu uygulamayı indirip KYC'nizi tamamlıyorsunuz. KYC yarım saat 1 saat içerisinde onaylanıyor. Yeni kimlik pasaportla yapabilirsiniz. KYC'yi tamamladıktan sonra hesabınızı kontrol ediyorsunuz. 10 dolar gelmiş mi? Bu 10 dolar geliyor arkadaşlar ama kullanılabilir olmuyor. O yüzden 10 doların hesabınıza geldiğine emin olun. Şimdi birazdan göstereceğim. Bu 10 dolar geldikten sonra minimum 10 dolarlık DOGE veya LTC yatırım gerçekleştirdiğiniz anda ödül çekilebilir hale geliyor ve hepsini Doge'ye çevirip çekebiliyorsunuz. DOGE çekim maliyeti 20 DOGE. Hani şimdi hazır Doge'de bir tık düşmüşken şu an çekmekte fayda var. Şimdi göstereceğim ben nasıl kazanacağımızı. En azından bir 10 dolarlık bir kazancımız olsun. Aynı zamanda hatırlatmayı da yapayım. BitOasis'te de eğer kayıt olduysanız KYC'nizi tamamlayıp 150 TL'de buradan kazanabilirsiniz. En azından 10 dolar buradan, 10 dolar BitOasis'ten 300 TL hiç yoktan iyidir açıkçası. Şimdi öncelikle şuradan göstereyim ben sizlere. Bu black.com hesabımı açtım. KYC'yi doğruladım ve bakın USD Coin olarak 9.88. Ben bir trade yaptığım için bir tık düşmüş. 10 dolar var gibi düşünebilirsiniz zaten. Şimdi buraya ben 10 dolar üstü Doge yatıracağım ve bunu çekebilir hale getireceğim. Şuradan deposit'e tıkladım. Dogecoin'i seçtim. Şuradan adresi kopyalıyorum. Adresi kopyaladıktan sonra yapmam gereken benim burada FTX cüzdanımdan çekeceğim ben. Neden FTX kullanıyorum? Çünkü Doge çekim maliyeti yok. Sizler de üye olabilirsiniz. Şimdi buradan Dogecoin, bakın 13 dolarlık Doge var gördüğünüz gibi. Çekme diyorum. Maksimum diyorum. Buraya Doge adresimi yazıyorum. Daha demin kopyaladığım adresi ve authentication yapıyorum. Şimdi ben authentication yapıp tekrardan geliyorum. Yatırdığım Doge yaklaşık 20-30 dakika içerisinde hesabıma geldi arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi 20-30 dakika sürebileceğini söylüyor. O yüzden sizler de bu süreyi kontrol edebilirsiniz. Biraz sürebiliyor. Hesabımda şu an 12.30 euroluk Doge var. İşte 9.5 euroda kazandığım ödül var. Şimdi buradan convert diyeceğim. Elimdeki USD'nin, yani bana ödül verilen USD'nin hepsini Doge yapacağım ben. Convert diyeceğim. Gördüğünüz gibi 21.87 euro oldu şu an. 12 yatırmıştım. İşte 1 euro da kesintiye gitti. Şimdi withdraw diyorum. Buradan Dogecoin çekeceğim ben. Buraya sizler de FTX borsası ya da istediğiniz borsayı kullanabilirsiniz. Buradan kopyala dedim. Yatırıma Doge'yi seçtim. Buraya Doge adresimi girdim. Max dedim. Gördüğünüz gibi 20 Doge'lik bir fee kesiyor. Buradan withdraw diyeceğim ve çekim işlemi tamamlayacağım. Sizler de bu şekilde kampanyadan yararlanabilirsiniz. Şu an düşen piyasada en azından hiç yoktansa cebimize ufak tabii olsa para giriyor. Umarım faydalı olmuştur video. Bu tip airdropları kaçırmamak için kanalımıza abone olup zil butonunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz de çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler.